Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Çatıdayız. Kuşlarımızı açtık. Akşamüstü vakti. Kaçak kovalıyoruz. <clears throat> Kuşlar aynı. Ee, tek şey, bütün hepsinin kanadı açık şu anda. Ee, he, kanadı bantlı var mı? Yok kanadı bantlı. Bir tek şey var. Şu bir tane bango var şurada, çikolata. Bunun kanadı urlu. O da benim değil zaten. Nasipse onun urunu iyileştirip şunları bir koyabilirsem içeri. Tamam, bunları koyduk. Şu ne? Ee, şey de uçmuş. Posta kırığı mıydı? Bir şey vardı. Evet, şu da orada, o da orada uçuyor. Şu kırmızı da kalkarsa tam oluruz da. Bakın şimdi. Çok güzel uçuyorlar. Maşallah. Nazar değmesin inşallah. Çok güzel. Böyle birazcık uçsunlar, çekeceğim. Ee, içinde zaten yeni bir tane kuş var onların. Nerede yeni kuş? Şu en üst sağda. Şu an içe doğru geçti. Şu saya en üstte. Çok fazla şey yapmadan e, çekmem lazım. Ya grupla alışsın, onu uçuma atacağım zaten. Uçumla uçacak yani o. Şu an güzeller maşallah. Grup birazcık bozulmaya uğruyor gibi ama şu en üstte uçan şu anda galiba. Aynen. Grubu buluyor ama kuş. Yani güzel olan o. Kuş grubu buluyor. Neredeler? Tepemizdeler şimdi şimdi. Saya da burada, tamam. Bir tane kuş alalım. Sayayı alalım. Çifte atacağım çünkü şimdi. Ee, saya dedim yanlışlıkla. Bu beyazı atacağım. Şu da gelecek. Nerede kuşlar? Kuşlar burada. Şöyle bir dönsünler. Şunu atalım. Kırmızı da geldi. Kırmızı inecek zaten hemen. İnmedi. Hop, saya çok güzel dönüyor be. Hop, saya geldi.
Saya mükemmel döndü valla. Şu bizim eski taklacıyı alalım bir. Bir atalım buraya. Evet, grup yavaş yavaş iniyor. Bakalım. Şunu da attık bir. Ee, ben şuradan... Nerede o? Şu kahverengiyi de alacağım. Bunu da atacağım çünkü havaya. Bakalım şey gelmiş. Güzel. Ee, bizim yeni attığımız kahverengi gelmiş. Okey, güzel. <clears throat> Bizim zaten deli. Uçuyor burada yine. Bir dakika. Şu taklacıyı da bir atmak istiyorum havaya. Nerede bizim kuş ha? Takla atmaya çalıştı ama atamadı. Hop. Bir şeyler deniyor ama yapamıyor gibi. Hop. Güzel güzel ya. Açılır bu herhalde. Burada. Bakalım bir daha bir şey yapar mı? E, yapamıyor tam. Ama olsun. Kümesi açalım. Taklacı karşıya konmuş bu arada. Şey, şeyin, şu döneğin de kanadını açtım. Dönek kırmızısının diyelim. Onun da kanadı açık şu anda. Hop. Bu da bunu da uçtu bu arada. Yükseldi, geri geldi. Süper. Şu an tam istediğim kıvamdalar ya. Ee, bazen oluyor galiba. İstemediğim şekilde davranıyorlar. Bu da onların doğası gereği yani sürekli istediğim gibi olmak zorunda değiller.
Taklacı yorulmuş gibi. Ağzı açık. Şu diğer kümes ne yapıyor acaba? Bir bakalım. Ne olup ne ettiğini bilmiyorum. Kümes kapalı. Ee, bunlar dün birazcık maceraya girdiler. Belki an- anlatmışımdır. Ben şeyim ya. Bunların biliyorsunuz kanatları bantlı kuşların. Benim de aklıma hani bir fikir geldi. Dedim ki kuşların kanat kanadının bir tanesini açalım. Ee, bir kuşun kanadını açalım. Yanlış söyledim. Ee, çevreye alışsın. Hani sağa sola konsun. Nereden nereden geleceğini öğrensin. Ee, alışsın ona dedim. Bir tanesinin kanadını açtık. Kuş evet tam istediğim gibi yapıyor. Yani bir yerleri konuyor, uçuyor, geri gelmesini öğreniyor. Ama hem diğer kuşları arkasından götürüyor. Hem de birazcık şerefsizlik yapıp geri gelmiyor. Yani bekliyor, öyle geliyor mesela. Sonra işte kuzenim ilk önce sabah okula gitmeden önce dolaştırmış, yemlerini vermiş. O kanadı açık olan e, karşı çatıya gitmiş. Sonra geri gelmemiş. Kuzenim de orada bırakmış kuşu. Hani ben falan eve gelince ya da ortağı eve gelince açar diye. Sonra e, ortağı işte eve geldi. Ben dedim ki hani kuşları aç. Kuşlar dolaşırken o gelir zaten dedim. Çünkü kuş gelmiş gitmiş. Ee, bazı kuşları arkasından götürmüş geri. Tek yaptığı sıkıntı o zaten. Diğerlerini de arkasından götürüyor. Yapma ya, sen kalkma ya. Üf. Şu an karşısı çok kötü oldu mesela. Yani şu an ben bu grubu uçuramam. Bir zaten dönek kırması var aralarında. Sonra işte bir tane kuşu almış götürmüş. Akşama doğru diğerleri kümese girmiş kendisinden zaten. Ee, almış götürmüş. Bir tane mavi azman gelmişti onlara en son. O kuş ilk önce bu çatıya gelmiş. Bu çatıdan şuraya atlamış. Oradan oradan diye diye ta aşağıdaki abiye kadar gitmiş. İşte aşağıdaki abi beni aradı. Kuşun kaçtı mı falan filan diye. Onu aldım geldim. Yani birazcık maceraya uğradılar. Şimdi o tek başına kuşları açmayı korkuyor. Kuş kaçıyor diye. Çünkü on tane kuşları var. Onu da bir anda karşıya gitmiş. Bütün hepsi hani gelmeyecek şeyle korkmuş bayağı bir. Ama alışacaklar. Bir şey olmaz. Şimdi ben bir şunları bir kümese sokayım. Tekrardan video açacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, dönek gitti karşıya konmuş işte. Evet, şimdi hepsi kalktı resmen. Ee, bakalım. Dönek üstte. Kahverengi falan kalkmış galiba. Evet. Şu an sıkıntı yok. Hepsi uçuyorlar. Birazcık uçsunlar, indireceğim zaten. Ee, döneğin girmemesi beni şey yaptı. Bir tilt etti. Evet, grupla kapıştılar. Kesin bir tanesi gidecek bizim gruptan. Şimdi gitmedi. Bizim gruba bakar mısınız ya? Maşallah. Vallahi güzel oldu bizim grup. Evet, bu grubu çektik galiba. Evet, çok kötü karıştılar. Gitti bir tanesi bizden. Şey gitmiş, tamam tamam, kırçılı gitmiş. Dönek gruptan ayrıldı, Allah'a emanet. Dönek şurada, ayrı uçuyor dönek zaten. Grup bir daha karıştı. Hoppala, grup sağlam karıştı bu sefer işte. Çok sağlam, hatta dönek o gruba girdi. Geri bizim gruba girdi. Şu an grup karıştı bayağı bir. Bakın. Grup bayağı bir karıştı. Yani tepede bayağı bir rahat on beş yirmi kuş var şu anda. Bir tane ayrı Arap uçuyor. Bizim dönek orada. İşte abi bunu yapacaklarını bildiğim için hepsini açmadım bir anda zaten. Biliyorum bunu yapacaklarını ben. Bu ne? Aha, dönek gelmiş lan. Allah, dönek geldi, bir tane de kaçak geliyordu. Vallahi kaçaklar da geliyor. Kaçaklar gelemedi, gitti.
Bizim şey getiriyordu kuşu zaten de. Bizim azman getiriyordu kuşu. Ama ben yerinde ve zamanında yapamadım o pırıltıyı. Ama neyse, dönek geldi. Mutlu olduğum nokta o oldu. Az sonra umarım kapıda bir şey karşılamaz bizi. Güzeldi ama yani. Yine çoğu uçtu hayvanları. Çoğu uçtu ve güzel uçtular hani. Geri geldiler. Bakalım bir kaçırdığımız bir şey yok. Şu şey gelmiş, kahverengi gelmiş. Şu çikolata, bango onların aslında. Ee, bir tane video çekmiştim. Kuş şuradaydı, indirmeye çalışıyordum akşam vakti. Onun devamını atamadım sonra. Onun devamını ben bu videonun başına eklerim. Başına ekleyeyim. Ya da sonuna ekleyeyim. Bir yerine eklerim işte. Onu yakaladık zar zor. Kanadında sağlam bir ur var. Ee, bunun kuşu aldığı yerde kuş dişi erkekleri bağlasın hani buraya. Ayrılmasın erkekler, kaçmasın diye vermiş. Mantıklı da yapmış. Bakıyorum alttan bir tane kuş şu anda. Şu ne? Bir şey geliyordu. Taklacıyım bile kanalında açık şu anda. Hatta uçurdum bile onu. Bakın altta uçuyor galiba. <clears throat> Cami galiba. Kuşları sürekli git gel yaptırıyorum. Şu karşıdaki sayıcıdan, sayıcıdan bir şey gelir mi diye çabalıyorum. Bir aksiyon yaratır en azından. Oha. Ulan lafının üstüne oturdu ha. Lafımın üstüne oturdu oturmasına da biri indirdi hemen. Bence kuşları kaldırsam bir şeyler gelir ya.
Dönek gir içeri ya hadi. Uğraştırma beni. Tamam, dönek girdi. Niye o az önceki kaçak oraya aşağı gitti. Evet, şu anda üç beş tane kuş uçuyor. Şuradan içine atabileceklerim var da biraz alçalmaları lazım. Ee, bakalım. üç tanesi karşıda orada köpürüyor kırmızı. beş tanesi uçuyor. Of, of. Şimdi şuradan atabileceğimiz kuşlar. Şu kahverengi var. Bakıyoruz. Bir şurada, şurada bir tane daha kahverengi var. Onları atabiliriz. Şurada kedi de bekliyor orada. Kuşlar için. İşte e, yan tarafın zaten karşısı şu çok sıkıntılı yer. Şuradan bir şu kahverengi alalım bir. Allah, cepteki yemler döküldü birazcık. Ama kahverengi bir. Ağzına ya Allah'ım ya. Bir durun ya. Vallahi billahi kanserliksiniz ha. Bir işe de yarar al işte. Gördün mü yani? Biliyorum uçmayacağını. Sadece karşıya gitmek istiyorsun ya. Bir iş yaptırtmıyorsunuz. Kamerayla da olmuyor ki bu iş.
Alıştırmaya çalışıyorum şunları şuraya. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, en azından güzel bir uçum videosu oldu. Bol bol uçurduk kuşları. Ee, ben bir posta daha uçuracağım ama video uzun oldu. Yine bir olay olursa açarım ben ama şimdi kapanışımızı yapalım. Ee, Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.